وَمَنْ أَحْسَنُ قَوْلًا مِّمَّن دَعَا إِلَى اللَّهِ وَعَمِلَ صَالِحًا وَقَالَ إِنَّنِي مِنَ الْمُسْلِمِينَ.
Haram para ile hacca giden hac borcundan kurtulur mu?
Diyor ki <laughs> enteresan bir soru değil mi? Bak biraz önce derste anlattığım gibi bak görüyorsunuz. Adam haca gitsin ne olursa olsun diyor. Haram parayla giden ne olur?
Hac borcundan kurtulur mu?
Heh. Yani bir tane ne yapıyor? Milli piyango gidiyor alıyor. Çıkıyor. Ha? İnsaflıdır biraz. Diyor milli piyango çıktı gideyim içinde bir cami yapayım. Yarısında da gidip Antalya'da keyfime bakayım. Sanki kurtarırım. Aynen buna benzer. Yani kaş yaparken ha, göz çıkartıyoruz. Ya haram parayla nasıl insan kurtulur? İnna Allaha tayyibun la yakbelu illa tayyiba. Allah temizdir. Tayyiptir. Sadece temizi, güzeli, temiz şeyi kabul eder. Halalı kabul eder. Haramdan kabul edilmez. Yani sen çal. Hacda bir şey de var. Bak borcun var ise bırak haram parayı. Benim borcum var. Üzerime Ziyaddin Bey'in ben borç almışım ben. Ben haca istiyorum dedim. Adım çıktı. Ha? Param da yok ama bir tane kardeş bana dedi gel sana ikram edeyim. Haca göndereyim seni. Eyvallah. Ben haca gitsem ne olur? Caiz değil. Gerek ben gideyim Ziyaeddin Bey'le izin alayım. Hakkımı halal ediyor musun? İzin veriyor musun? Ben gideyim. Yoksa izin vermiyorsun. Adam diyor yok vallahi ben izin vermem sana. Benim borcumu ver ondan sonra git. Haklıdır. Ama bunu bir Müslüman yapmaz. Git diyor ama izin almak şarttır. Bu böyleyse fekeyfe haram paradan nasıl gidersin? Ha? Sonra sen kimiyle alışveriş yapıyorsun? Bu Rabbil Alemin'dir. Evet olmaz kardeş. Ne milli piyangodan belki bir kısmı da bilmiyorum ben duymadım. Ama belki bazı arkadaşlar sormuşlar yani duydum bazı arkadaşlar. Ben şahsen benden kimse sormadı. Adam kredi çekip hacca gidiyor. Var mı? Al. Gördün mü? Kredi çekip hacca gidiyor. Bu nasıl bir şeydir? Faizle kredi çekiyorsun hacca gidiyorsun. Aynen hırsızlık gibidir. Haramla olmaz. Bütün Allah temiz şeyleri kabul eder. Halal şeyleri, düzgün şeyleri. Evet.
Hacda bayanlarla aynı hizada namaz kılmak zorunda kalınıyor. Kabe'de kadınlarla beraber aynı hizada namaz kılmak caiz midir?
Valla bu çetrefilli bir sorudur. Çetrefilli bir durumdur. Çok zor bir durumdur. Evet, bu da ümmetin yani insanın içi kanıyor bu işleri gördükçe. Ümmet cahildir. O durdukları kadınlar, yani o erkekler yan yana, yani ön arkaya, onlar hepsi vebal altındadırlar tabi. Bunu da cehaletliklerinden yapıyorlar. Ben en son 2 sene hacca gittiğimde tavaftaydık. İfaza tavafına gittik. İkindiden tam sonra, yani şimdiden yarım saat sonra azandan sonra girdik. Ta yatsıyla beraber bitirdik. 7 şovt, 7 tavafı. O kadar kalabalığıydı. Akşam namazı okundu. Namaz kılamadık. Nasıl kılacaksın? Adam adama. Namaz kılmak yok. Bir de namaz üzerimize cem edebiliriz. Zaten biz seferiyiz. Anlatabildim mi? Cem etmek olur. Namaz istesen de kılamazsın. İmkanı yoktur. Tavafta namaz kılınmaz. Ama bazıları, bazı kadınlar zordan durup namaz kılıyorlar. Allahu Ekber. Sanki başka zaman namaz kılmışlar, 24 saat camiye gitmişler. İlla ki orada namaz kılsın. Ayağının altında kadın. Biz tavaf durdu bazı yerde. Bizim yerimizde tavaf durdu. Kadınlar önümüzde sücdeye gitmişler. Her şeyleri meydanda. Nasıl bu hacdır? Ha? Şeytan da iş başında. Nasıl bu hacdır? Yani oraya giden de şuurlu olması lazım. Kadın erkek. Şuurlu olması lazım. Kadınların erkeklere dokunması tavafta dikkat etmesi lazım. Yani şeytan ölmemiş. Hacda da ölmemiş şeytan var. Kıyamete kadar da var. Kabe'nin içine girsen bile şeytan seninle girer. Bak cennette bile babamız kurtarmadı onu. Cennette bile onu unutturdu. Allah'ın emrini çiğnedi babamız. Onun için deme ben Kabe'deyim burada şeytan yoktur. Tam tersine. Orada hepsi iş başındadılar. Bazı adamları var şeytanın sene boyunca yatar, hacda sadece iş başındadır. Onun için bu kadınlara buradan erkeklere bile sesleniyoruz. Ama zor durumda kalsan, çok zor durumda kalsan, aslında ben hiç görmedim aklı selim bir kadın. Yani tanıdığımız hocaların, yani aklı selim, dinini bilen Müslümanlar bu durumda hiç görmedim ben. Biz gidiyoruz. Ta 20 seneden beri umreye, haca gidiyoruz. Hiçbir zaman görmedim böyle aklı selim insanlar bu duruma düşmüşler. Her zaman avamdır düşen bu durum. Televizyonda da bakıyorsun, için ağlıyor. Bakıyorsun kadın. Zaten orada görevliler de kadınları diyorlar Azandan yarım saat önce diyorlar tavafa girmeyin. Normal zamanlarda. Normal günlerde. Girmeyin tavafa. Şimdi azan okunacak. Tavafta erkekler namaz kılacak. Kadın aradan kaçıyor. Zannediyor uyanıklık yaptı. Ya sen zaten o yani sanki başınızda kafir var, kafirden ne kopartacak kârdır diyor. Adamlar burada senin lehine, aleyhine değil. Seni kurtarmak için kadına diyorlar gitme, zor durumda kalırsın. Bir fiil kadınlar ortada kalıyorlar. 3-4 tane kadın oluyor. Madem kaldık burada o namaz da kılıyorlar. Allah korusun, ben onların hükümlerini vermiyorum. O Allah o bir tarafta verir onların hükümleri. Erkeklerin içinde önünde sücde yapmak çok tehlikeli bir şeydir. Ondan sonra gidip ütelde övülüyor. Ya biz tavafta kıldık, sizden daha uyanıkıydık. Bu hepsi şeytanın işidir. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kadın için ne diyor? Camilere, kadınları camilere gitmekte yasaklamayın. Ama diyor, teşvik ediyor bak. Diyor kadının evde kılması kadın için daha hayırlıdır. Evde de değil. Odasında kılması salondan daha hayırlıdır. Yani salonda olabilir. Alel gaflet, yani gafletten bir misafir eve girebilir. Eve girse de salona girer, oturma odasına girer. Kadını görer. Sen de namazdasın, bozamazsın, seni görer. Ama odasında, yatak odasına kim girebilir? Kardeşin bile gelse eve giremez yatak odasına. İlle ki izin alsın. Ama salona, mutfaka, antraya her çeşit girebilir. Onun için diyor odasında kılması salonundan daha hayırlıdır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Bu kadınlara buradan sesleniyoruz. Resulullah'a kulak verin. Sallallahu aleyhi ve sellem. Sizin hayrinizi istemiş. Onun için Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem diyor cehennemi gösterdiler bana. Eyvah diyor. Birçoku kadındır gördü. Ne için? Kadın hac yaptı işte. İşte hac yaptın, böyle yaptın hacı. Gördün mü nasıl hac yaptın? Onun için bu tehlikeli bir meseledir. Arkadaşlar kaçacaksın. Bir de Müslüman, uyanık Müslüman, dinini bilen Müslüman kendisini bu rezil duruma düşürmez. Tedbir alır. Nerede kadın durar, nerede durmaz, nerede avam çok olur, yani erken gelir vesaire. Velev ki hac zamanında diyemezsin vallahi hacdır hocam sen bildiğin gibi değil. Hayır, ben senden daha iyi bilirim. Şimdi kime neyi ne kime öğretiyorsun? Biz bunun içinden geldik. Onun için isteyen adam kurtarabilir. Yani hiçbir şekilde caiz değil.
Yani bence diyorum bazen önünde kadın olsa kılma namaz cemaatten daha afzaldır. Çık git. Eğer çaren yok ise. Çünkü olmaz, imkanı yoktur. Kadın namazı keser diyor Resulullah. Bozar diyor. Önünden geçse bozar kadın namazı. Sen nasıl kadının önünde sücde yapıyorsun? Hem de kadınlar takvalıdır. İmam der Allahu Ekber kalkar, kadınlar daha fazla dua yapıyorlar. Fırsattır gelmişler. Ya hiç anlatılmayacak durumlardır. Evet.
Kabe'de kadınların önümüzden geçmelerine engel olamıyoruz. Bu namazı bozar mı?
Kadın namazı dedik bozar. Bu da aynen sorudur. Kendini bilen sağlam bir yerde durar. Biz de evet zorluk çekiyoruz. Zorluk çekiyoruz. Ama kendimizi kurtarıyoruz. Ben sen git bir sağlam yere, yol değil. Ama sen durmuşsun yolun yanında böyle sütre de koysan önüne. Ama yoldur sonuçta. Ne yapacaksın? Bir yere kıyı köşe oralarda kılacaksın ki tenha yoldur. Ayak altı değil yani. Sen bütün sebebi aldın geçti, o zaman ma'zursun. Ama almadan ma'zur değilsin. Cehalettendir bu.
İade etmesi gerekiyor mu?
Ya da eğer kesildiyse iade etmesi gerekir. Ama sen sebep aldıktan sonra iade etmezsin. Ama sebep almasan kadın geçse evet iade edeceksin. Evet.
Görevli olarak hacca giden fakir zengin olunca tekrar gitmesi gerekir mi?
Hayır. Eğer görevli olarak Allah Subhanahu Teala ona nasip etmiş, o hac sayılır onun için. Yani ben din görevlisiyim. Gerçek bu terim güzel değil. Sakın kullanmayın. Ben yani yanıldı, dil suçu oldu şimdi. Hep diyorlar Diyanette din görevlisi. Aslında bu din adamı, din görevlisi bunlar Hristiyandan gelmedir bize. Bizde hoca var, imam var değil mi? Alim var. Bu terimler yoktur. Bir hocanı Diyanet görevli gönderdi oraya. Bu Allah'tan bir ikramdır, bir nimettir. Nasıl ben oturmuşum, fakirim, bir zengin geldi kardeşim al sana dedi bu hac git haca. Hacın sayılır mı? Sayılır. Görevli gittin, o senin ihlasına bağlıdır. Evet gittin, hac sayılır. Elhamdülillah bu da bir nimettir. Bu ayrı bir şükür ister senin için. Onun için.
Hocam vekalet hacı sayılıyor mu?
Ha?
Vekalet hacı mesela vekalet olarak gittim. Ayrıca ben kendim için bir daha hac yapmam gerekiyor mu?
Şimdi vekalet hacı olur. Yani bir tane vekaleten ben haca gidemiyorum. Engelim var. Yani hastayım, yani gidemiyorum. Sıhhatim zaten haccın şartı var sıhhati. Vekaleten Edip kardeşi gönderiyor. Edip kardeş al para sana, git benim yerime hac yap. Olur mu bu? Olur. Yani benim babam haca gitmek istiyordu, gidemedi. Yani hastaydır, yani parası bulunmadı. Ben babam için bir hac yapıyorum. Ben de gidemiyorum ama Edip kardeş gitsen olur bu. Ama Edip Hala hiç haca gitmemiş. Benim yerime haca geçse olmaz. Hadip haca gitmiş kendisi için. Haccetül İslam. İslam'ın görevini yapmış. Ondan sonra evet vekaleten haca gidebilir.
Hocam bir de şöyle bir şey var. Mesela benim babam Allah rahmet eylesin. Son vefat edeceği seneye kadar bile kendine ayırdığı para vardı. Hacca gideceğim diye. Ve vefat etti, gidemedi.
Sen onun yerine hac yapman şarttır. Sen yapamıyorsun diyorsun, ben yapamıyorum, param yoktur. O zaman bir adam bulursun, bu işi yapıyor. Onu göndereceksin yerine hacı. Yen de bekleyeceksin. Sen hacını yapacaksın. O bir seneye onu baban için yapacaksın.
Yani babamın burada vekalet vermesi önemli.
Şart değil. Yok.
Onun niyeti önemli.
Sen tabi onun niyeti sen onun yerine yaparsın.
Bir kişi mesela hastalığından dolayı vekaleten birisini hacca gönderdi. Onun yerine hac yaptı. Daha sonra o mesela sıhhate kavuştu. Hastalıktan kurtuldu.
Kurtuldu, o onun için hac sayılır ama gitmesi daha öyledir.
Yani o hac farizası üzerinden kalkmış oldu.
Kalkar tabi. O kurtulmak Allah'tan bir ikramdır ona sonradan. Ama böyle bir şey de olmaz, zordur. Çünkü tabi.
İhramlı iken dikişli terlik giymek caiz midir?
Evet. Şimdi arkadaşlar bu dikiş meselesi, bu soru çok güzel. Bu Türkiye'de yani hakikaten ben bakıyorum Diyanet'te de kitaplarda da bu yanlış anlaşılıyor. Yani diyorlar dikişli girmek caiz değil. Evet, mahit Arapçada geçtiği fıkıh kitaplarında hadiste geçtiği gibi mahit caiz değil. Mahitten kasıt elbisedir. Değil dikiş haramdır. Mahitten kasıt yani bedene doğru dikilen elbiselerdir. Yani bir gömlek nasıl olur dikilmesi? Gömlek nasıl dikilir? Gömlek kolları var, yanları var. Atlet böyle dikilir bedene. Buna mahit derler. İyidir. Ben ihram giriyorum. Bu ihramın etrafını subanmasın diye dikiş atmışız. Bu olur mu? Hem de daha iyi olur. Diğerinden daha iyi olur. Diğeri subanır, orada meşgul eder seni, bu dikişli daha iyi olur. Bunda bir mahit, bu haram değil. Mahit dedikleri haram bedene dikilmesin. Mesela bazı hacılar ne yapıyorlar? İhramı buradan alıyorlar, buralara iki tane basma pul koyuyorlar. Ne diyorlar böyle? Çırçıt koyuyorlar. Ha? Bu caiz değil. Mahite giriyor. Neden? Elbise şeklinde oluyor. Hırka gibi oluyor. Bu caiz değil. Ama ben kumaş bedenime dikilmemiş. İhram dümdüz kumaştır. Etrafı dikilmiştir. Bunun bir mahsuru yoktur. Hem de olur, bal gibi de olur, en güzeli de olur. Ama mahitten kasıt bedene şekil vermesin. Yani ben ihramımı dedim ki bir çıt çıt koysan mahit gibi oluyor, caiz değil.
Bu sadece bedende ama terlik buna dahil değil. Terlik dahil değil. Terlik girebilirsin. Velev ki içinde dikiş var. Sadece ayakkabıda ayağını kaplayacak şeyi giremezsin. O da nedir? Bizim bildiğimiz ayakkabı. Ayakkabıyı giremeyiz. Terlik girmemiz lazım. Ayakkabım yokuysa alimler diyorlar arkadan şeyini kırarsın. Ne diyorlar? Topuğunu kırarsın, terlik gibi olur. O zaman olur. Bir mahsuru yoktur. Bunun yanında saat takabilirsin, yüzük takabilirsin, güneş gözlüğü takabilirsin, tıbbi gözlük takabilirsin, şemsiye tutabilirsin ihramda. Bunlar hepsinin bir mahsuru yoktur. Mahsur nedir? Başına bir şey koymak mahsurdur. Yani takiye takamazsın. Yani de bir kitabı tutup başına koyamazsın yürürken. Kitabı tutup başına koydun, sen çiğnedin. Ama kitabı uzaktan tuttun böyle şemsiye gibi bir mahsuru yoktur. Mahitten kasıt nedir? Yani sen kefen girip Rabbil Alemine lebbeyk Allahümme lebbeyk diyorsun. Ama sen yani ben adam ne diyor? Beni arıyor diyor hocam ben yapamıyorum bir ihramı, beceremiyorum. Alttan külot girsem ne diyorlar? He. Olur mu? Olmaz. Hocam kimse görmüyor. Ne olur? Otururken avratım korkuyorum çıksın. Olmaz. Neden? Çünkü Rabbil Alemin seni görüyor. Rabbil Alemin diyor ki anadan doğmuş gibi kefenle gel karşına. Ha? Onun için o görünmese bile mahit sayılır. Çünkü bedenine doğru bir külot girmişsin. Yani de bir atlet alttan girmişsin. Bunlar hepsi mahit sayılır. Evet. Yoksa ihram etrafı dikilmiş. Ben şahsen ihramımın etrafı bazen supanırdır böyle. Bu sefer pamuk pamuk çıkartırdır, ip çıkartır, insanı takılır. Onu ben terzide diktirdim kenarını. Bir mahsuru yoktur. Evet.
Hacca gitmek yerine ülkedeki fakirleri doyurmak olur mu?
Bu da şeydir yani akılcıların şeydir. Fazla ileri gitmeyeyim. Bu yani hissi akılcılar derler. İşte fakirler var iken biz niye hacca gidiyoruz? Ya bunu Allah Teala bilmiyordu. Ha? O bu hac bir ibadettir. İslam'ın şartıdır ya. Bir gün de arkadaş beni soruyor. Diyor kurban bizim memlekete çok geliyor. Bu kurbanın parasıyla biz fakirlere verebilir miyiz bunu? Para olarak yani fakir fukara. Olmaz. Bu kurban niyetine gelmiştir. Neye vakfolmuşsa odur. İbadet öyledir. Onun için Allah Subhanahu Teala ferzdir. Vermişse yapacaksın.
Onun için fıtır zekatı da Allah Teala demiş yediğinizden çıkardın. Sen paraya çeviremezsin bunu. Yediğinizden çıkartacaksın. Allah Teala biliyor diyor. Bir gün gelir böyle olur, insanların ihtiyacı var. Kurban mesela bugün de her çeşit kurbanı nereye gönderiyor? Somali'ye gönderiyor, başka ülkeye gönderiyor. Niye? Burada bir küçük baş 500'e kesiyorsun. Orada bir büyük başı 200'e kesiyorsun. Sen kimiyle ticaret ediyorsun? Kimiyle alışveriş? Bu Rabbil Alemin'dir, biliyor. Sen bu ibadeti kendi ülkende canlandırman lazım. Evet, onun için caiz değil. İlla ki çok zarurette. Evet.
Haçtan sonra yapılan günahların kaplanacağı doğru mudur? Yani haçtan sonra yapılan günahlar kaplanır mı?
Yok, doğru değil. Öyle bir şey yoktur. Bu şeytan çıkartıyor bunu. Ne diyor? Onun için bu 60'tan sonra hacca gidenler bunu tutuyorlar. Ya şimdi 60'a kadar ne yapsak kârdır. Ondan sonra şimdi ben hacca gideyim bu sefer günah katlanır üzerime. Böyle bir şey yoktur. Bu şeytanın şeyidir. Adam ne diyor? İşte bunun gibi 100.000 tane hilesi var şeytanların. İnsanları ibadetten uzak tutsun. Böyle bir şey yoktur. Hacdan sonra hac, namaz, ibadet aynendir. Günah her zaman aynendir. Katlanmaz. Nasıl katlanır? İsrar etsen katlanır. Evet.
Kadın için ihram nasıl olur?
Anlattık derste kadın için ihram aynen kadın normal elbisesini giyer. Her yerin kapatır, dikkat çekmeyecek bir renk girer. Ha? Vücut çizgisini çıkartmamak şarttır ey Müslüman kadınlar. Buradan bağırıyorum size. Bak Resulullah'a hatırlatıyorum sözünü. Resulullah diyor cehenneme gördüm çoxu kadındır. Vücut çizgisi çıkmaması lazım. Özellikle ne kalça ne gösk. Çok titiz olması lazım. Kadın sütyen girmemesi lazım. Bak bunu buradan bağırıyorum. Özellikle hacda girmemesi lazım. Çünkü sütyen göskü olmayan kadını heybetli gösteriyor. Şeytanın istediği budur. İş başına gelsin. Rengi korunacak, vücut çizgisini çıkartmayacak, sadece eliyle yüzü dışarıda olacaktır. İhramda. O da dedik ki aslında anamıza uyanlar yüzlerini de kapatırlar. Ellerini de aslında yapabilseler gizlemeleri lazım eğer fitne gördükleri anda.
Kadının ihramı bu kadardır. Yani yeter ki vücut çizgisi çıkmasın, elleriyle yüzü dışarıda olsun. Yüzünü bağlaması dedik caiz değil. İhramı bozar. Ama yüzüne üstten böyle bir şey indirse, türben gibi bir şey indirse, yüzüne dekse bile o bir mahsuru yoktur. Yüzünü kurur. Evet.
Sınırlı miktarda parası olanın evlenmesi mi yoksa hacca gitmesi mi önceliklidir?
Haca gitmesi önemlidir. Haca git. Allah ne dedi? Resulullah ne dedi? Hac fakirliği giderir. Haca git sonra evlenirsin. O şarttır. Sen bekar olsan Allah seni sorguya çekmez. Ama hacsız gitsen sorguya çekilirsin. Şartı yerine getirmeden imkanı var idir. İmkan nedir? Bak Allah Teala'nın rahmetinden de oruç, namaz hepsine dedi kılın. Ama hacı de için ne koydu? Bir ek koydu. Dedi men istata ileyhi sebile. Hac vaciptir imkanın olsa. İmkan nedir? Sıhhatin, paran. Benim sıhhatim yerindedir. Param da var. Önce hac sonra evlilik. Ama ne demiş adam bu şey? Düşmanımız. Ha? Demiş ki önce evlilik, askerlik, evlilik, ondan sonra dur bakalım hani çocuklar, ondan sonra olur 60, ömür bitmiş. Evet.
Bir soru geldi hocam. Bir arkadaş evlenmek istiyor. 3 tane çocuğu var. 2 kız, bir erkek. Yaşları da büyük, en küçüğü oğlan 9 yaşında, kadın da 18 yaşında. Kadın da 18 yaşında bir oğlu var. Bunlar evlenmek istiyor ama ortada haremlik var diye sıkıntıdalar. Kadının oğluyla adamın kızları arasında birisi kadın bu kız çocuklarımı emzirse sıkıntı kalkar demiş. Emzirmede yaş sınırı var mı?
Ben anladım. Ben anladım. Şimdi bir hadis var Hazret Ayşe ile ilgili. Hazret Ayşe validemiz bir gün Resulullah gelir bakar bir evde bir erkek var. Oturmuş evde Hazret Ayşe ile. Resulullah yüzünde şey değişilir yani. Ya Resulullah diyor bu benim süt kardeşimdir. Süt kardeşi ise bir mahsuru yoktur tabi. Resulullah diyor dikkat edin. Bundan sonra. Yani dikkat edin. Yani süt kardeşliğine dikkat edin şöyle. Yani kesin emin olun. Süt kardeşiniz mi değil mi? Kaç tane emzirmiş? Şartları yerine gelmiş mi? Evet. Sonra bir sahabiye kadın İşte oğlu büyür beslediği diğer işte bu benim oğlum gibi oldu ama büyüdü, mahrem oldu bana. Ne yapayım? Resulullah diğer ona emzir süt, senin oğlun olur, mahrem olur. Buradan büyük emzilisi olur mu diyorlar. Hayır olmaz. Alimler ittifak etmişler dört mezhep. Bu olay Resulullah sadece bunu bu kadın için fetva vermiştir. Bu olay has bir olaydır yani. Bu genel bir olay değil. Onun için büyük yaşında emzirmek şey kaldırmaz orta yerde. Anlatabildim mi? Bunu delil getiren yanlış yapar. Çünkü alimler icma etmişler bu konuda. Bu olay Resulullah'a hastır, o kadın için hastır, o zaman için hasıdır. Bugün de olmaz. Delil de hiçbir alim bugüne kadar bu hadisi, bu olayı delil getirmemiştir. Ümmet de hata üzerine ittifak etmez. Evet. Olmaz. Yani o arkadaşa söyle böyle bir şey olmaz. Evet. O zorunluluğu yaşasılar, yaşama zorunluluğa da sabretseler karşılığında ecir var. Evet. Burada sorunuz var mı?
Hocam hacca gitmek için kendi memleketlerinde zorunlu olanlar bazılar hacca gitmek için sahte evrak yaparak başka devletler arkalı gidiyorlar.
Yani arkadaş diyor ki bazı devletlerde hac yasaktır. Yani zorunludur, zordur, olmuyor. Mecbur kalırlar, sahte evrak ediyorlar, gidiyorlar. Eğer o sahte evrak Allah rızası için şey ise yani kimsenin hakkına tecavüz değilse, sadece bir kafiri, tağutu aldatmak ise, Müslümanları değil, bir mahsuru yoktur inşallah. Ama o seni tehlikeye götürüyorsa o sahte evrak. Kafir seni yakalasa içeri atar, işkence verir, mükellef değilsin onu yapmakla. Anlatabildim? Eğer bir zarar gelmiyorsa, racih görüşte zararı yoktur. Evet olur inşallah ama zararı var ise olmaz. Sabret, niyetine göre Allah hac yazar sana. Evet. Başka?
Hocam, haccın dışında bir soru soracağım da bir insan bitkisel hayata girse, birkaç sene sonra Allah'ın izniyle düzelse, o birkaç sene içinde kılmadığı namazları kaza eder mi?
Şimdi ben burada soruyu tekrar etmem lazım. Çünkü inspektör arkadaşlar duymadılar.
Evet.
Arkadaş soruyor, diyor ki bir insan bitkisel hayata girse birkaç ay yani birkaç sene sonra uyansa o namazları kaza eder mi?
Birkaç sene.
Şimdi bu aynen bir tane bayıldı.
Yani bir tane ağır hastalığa yakalandı. Namaz kılamadı. Alimler icmaen, ittifakan bu konuda diyorlar ki onun üzerinden mükelleflik kalktı. O mükellef değil namaz kılmak. Yani ben bugün bitkisel hayata girdim 2 ay, 2 ay sonra kalktım ben namazı kaza etmem. Hatta daha ileri gittiler alimler. Ben ameliyat oldum. Ağır bir ameliyat. 3 gün kendime gelemedim. Kendimden habersizim. Bazen oluyor böyle ağır, ne diyorlar şeye? İnaş mı diyorlar?
Narkoz.
Narkoz, markoz neyse. Ağır, yoğun bakım.
Yok.
Yoğun bakım. Ya ben sizden iyi bilirim Türkçeyi ama siz yardımcı olursunuz bana ya. Yoğun bakımda kalıyor. Kendinden yani günde 10 dakika haber oluyor. Daha haber olmuyor bazen. Bu halde namaz onun üzerine kazası şart değil. Alimler ittifakın bunu böyle diyorlar. Ama kılsa da diyemezsin onu kılma. Ama şart değil üzerine. Evet.
Hani şey içinde geçerli, bir insan aklını kaybetse, delirse, yine aynı şekilde değil mi?
Tabi yani bir tane delildi de aklı gitti. Ondan sonra aklı başına geldi birkaç sene sonra. Aynı kalem kalktı üzerinden. Evet bu böyledir. Evet. Başka? Yok ise tamam. Velhamdülillahi Rabbil alemin.